Bulimia böyle bir hastalık. Yine başladın değil mi?
Ama eskisi kadar yoğun değil.
Yoğun değil derken?
Yani evet. Yiyip yiyip kusuyorum ama çok sık değil.
Peki son zamanlarda yeniden kusmana sebep olabilecek, duygu durumunu tetikleyecek herhangi bir olay yaşadın mı?
Hani daha önce geldiğimde beğenilmeme, onaylanmama korkusu falan gibi şeyler söylemiştiniz ya. Hatırladınız değil mi?
Evet.
Onlara bu ara yenisi eklendi. Yetersizlik. Yeterince akıllı, yeterince başarılı, yeterince güzel, yeterince sevilesi biri olmadığımı düşünüyorum.
Günaydın canım.
Günaydın canım.
Aa, hayrola? Gece iyi saatte olsunlar mı uğradı?
Yo. Annemin sözünü dinliyorum. Gamlı baykuş olmaktan vazgeçiyorum.
Ah şöyle. Aferin benim kızıma.
Bitmeyen aşkta yine yeniden. Selim Kutlusay bunu hep yapıyor. Selim Kutlusay'ın vazgeçemediği biricik sevgilisi.
Selim Kutlusay bunu hep yapıyor. Oo Selim'cim, gece hayatına damganı vurmuşsun yine. Magazin basını sen ve Biricik'ten bahsediyor.
Bir bakabilir miyim?
Tabii.
Gene adımız magazinlere düşmüş. Sayende.
Allah kahretsin.
Yalnız gece gece bardan çıkıp alkollü direksiyon başına geçmek de... Yani iyi cesaret Selim'cim, nasıl yapıyorsun bunu?
Sakın bana alkollü araba kullandığını söyleme, gebertirim seni.
İçmedim baba. Ağzıma bile sürmedim. Biricik sarhoş olmuştu, onu toparladım sadece.
Yani fotoğraflardan pek öyle anlaşılmıyor ama...
Göster bakayım şunu.
Sen içmiyorum dediysen içmemişsindir.
İçmedim diyor zaten babacığım.
İçmedim baba. Okula yetişmem lazım. Afiyet olsun size.
Sen de bakmak ister misin?
Teşekkür.